Bayanlar baylar, herkese selamlar. Bu güvercine ekmek verdik, yakaladık. Ayaklarına ip dolaşmış. Bakın. Ayakları çok kötü bir vaziyette. İp sıkmış ve ayakları şişmiş. Şimdi bu hayvanı bu acıdan kurtaracağız. Bakın ayakları çok kötü bir durumda. Davul gibi şişmiş yani. Şimdi bu ipleri makasla kesemeyeceğimiz için bu ipleri jiletle keseceğiz. Abi sen tut, ben keseyim.
Ver.
Tut şöyle.
Oo, kötü olmuş.
Tutabiliyor musun ayağında?
Hı hı. Tutarım ayağını ha.
Ufak ufak ipi keseceğiz. Şu ayağında tutsana abi. Abi sen ayağı tut.
Tutuyorum.
Şu ayağı şurada tut. Heh. Şunu şunu.
Tamam.
Bakın ipler geliyor. Hayvan çok kötü acı çekiyor şu an. Sokaklara böyle ipleri atmayın. İpleri attığınız zaman bu hayvanların ayağına dolaşıyor. Acı çekiyorlar. Bakın nasıl geliyor ip. Oo, var ya ayak su toplamış.
Hı hı.
Çok kötü olmuş ayak var ya.
Bunu komple kesmen lazım.
Oturmuş ya.
Kanadı lan o.
Vallahi ipi açınca kanadı.
Kanıyor Hasan. Hı.
Mahvolmuş ayağı ya.
Vallahi ayak bildiğin davul ya.
Yok yok.
Evet, ipi çıkarıyoruz bakın ama hayvanın ayağı çok pis kanıyor yani. Çok kötü bir vaziyette. Vallahi durum içler acısı.
Sen onu tesadüfen mi şey yaptın dur?
Yok, yerde ekmek veriyordu Arif abi.
Ya ipi gördün mü sen ayağını?
Tabi.
Hı?
Ekmek yemeye gelince ben de
Bayağı dolanmış Hasan bu.
o kaç kat dolaşmış.
Ayağı kes gitmiş bunun resmen.
Bakın ip çıkan ip bu. Burada başka ip var mı? Başka yok burada. Bu ayaktaki operasyon tamam. Elimize de keşke bir eldiven, eldiven falan kullansak çok iyi olacaktı.
Eldiven giyelim.
Bunlar nerede Hasan lan ip? Onun yok ki.
Oo, Va- Vatikon alayım vereyim mi?
Tıkın değil de bir cımbız falan olsa.
He?
Orada yok ki mesela. Şurada varsa vardır şunun içinde.
Hem de ağlıyor zaten. Biliyor. Onda pek yok herhalde ip.
İp var da ipin ucunu bulamıyoruz ki. Şu tarafı. Oo, var ya her yerine dolaşmış ip. İp dolanmadık yer yok ki. Biz geçen yine böyle bir yakaladık ya.
Hmm.
Dural abiyle.
Onda da mı vardı?
Onda da vardı da bunun çok kötü olmuş ya.
Bununki kadar değil.
Abi çok pis oturmuş ya. Çıkmıyor ki.
Hmm. O çıkmaz Hasan öyle şimdi.
Bir iğne mine gibi bir şey yok mu ya?
Ancak öyle çıkarsa çıkar.
Evet, bir cımbız yardımı ile devam ediyoruz. Çıkartamadık ipi. Oo, çok kötü oturmuş ayağına. Hayvanın.
İp o kadar oturmuş ki kaynamış artık buraya.
İp çürümüş bu da ayağında.
İp oturmuş ki o kadar. Burada kaynamış artık.
Nasıl acı çekiyor yazık.
Abi sen sıkı tut.
Tamam.
Veterinere falan götürsem bu kadar detaylı uğraşmaz ha. Bu yabani güvercin ne olacak der, bırakır geri. Değil mi?
Tabii.
Evet, ipin ucunu yakaladık gibi yok. Yine burada bir hayvanın canı acıyor.
Sana gaga atıyor.
Bir bittiği zaman çok rahatlayacak ama bakın nasıl ipler geliyor bak. İnşallah mikrop kapmayız biz de, böyle eldivensiz falan çalışıyoruz ama. Vallahi ayak herhalde kopacakmış gibi.
Değil mi?
Kangren olmuş yani bu hayvanın ayağı. Oo, ipe bak nasıl geldi. Üf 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 üf. Bu hayvanın ayağı kangren olmuş.
Hı.
Of of, ip nasıl geliyor.
Hı.
Bir yandan çişi geldi. Dışkı yapıyor.
Korkudan oldu. <laughs>
Aynen. Sokaklara ip parçası bırakmayın. Bakın görüyorsunuz hayvanlar ne durumda. Bakın nasıl ip geliyor.
Ay.
Daha ipin çoğu burada. Dur. Acır tabii, bu kadar ip dolaşmış ayağına. Şuraya bir jilet atalım. Evet.
Evet. Evet, büyük ipi çıkardık. Bak görüyorsunuz. Bakın bir parça daha çıktı. Bu tarafta ip gelmiyor ki. Buraya kaynamış mı? Nasıl olmuş bu? Şurada da bir parça var gibi. Oo.
Çok dolanmış buna ya.
Burada bir şey kalmadı.
Şurada sanki bir parça var.
Az çevir ayağı. Nerede? Şu arada var gibi mi?
Canım acıyor.
Çıkaramadık ki ipi. Ters çevir abi ayağı. Çok pis oturmuş buraya. İp koptu. Biraz orada kaldı ama. Nasıl çıkaracağız o kalan parçayı? Evet.
Onu çıkarsın.
Kalan parça da çıkıyor. Hayvan perişan oldu ama. Oo.
Vay vay vay.
O kadar kötü oturmuş ki ip.
İltihaplanmış ya.
Tabi tabi. Kangren olmuş bu ayak yani.
Gitmiş ayak can.
Oo. Hala çıkıyor ip.
Of of of. Şuna.
Evet. Bir parça daha büyük ip çıktı. Başka var mı ip?
Başka yok gibi.
Başka da kalmadı herhalde. Hepsini aldık gibi. Şimdi bu hayvanın ayağına bir tendir döt. Bir batikon bir şey dökersek çok iyi olur.
Var mı batikon alayım geleyim? He?
Hazırda dükkanda yok.
Dur alayım ben.
Öbür ayağı da bir kontrol edelim. Oo, hayvanın ayakları mosmor oldu.
Sonra açtı ama iyice öldü ha ya. Aha.
Dur, dur bakalım dur. Dur, senin iyiliğin için yapıyoruz dur. Hayvanın ayakları bakın ne hale geldi. Yani bu haldeydi de biz ipini çıkardık.
Şunları çağırsana.
Oo, ayaklar nasıl davul gibi şişmiş hayvanın.
Hmm.
Kangren olmuş.
Evet.
Bakın.
He Alp Bey.
Dur.
Başla mı? Başla. Başla.
Oo nasıl kan? Sen nasıl kanlamış? Şey aç şey aç.
Evet, ipi.
Dur. Şey döksün.
Hayvanın ayağındaki ipi temizledik.
Sen bırak.
Şu an batikonla
Şey dök.
Alp Bey, tamam, dökebilirsiniz.
getirin. Evet, batikonla mikrobu kırılsın. Hayvanın ayağı kangren olmuş ama
Yeter herhalde.
duyarlı olalım lütfen, sokaklara ip, sakız atmayalım. Bakın görüyorsunuz hayvanın durumunu yani. Yazık, bu da bir can. beş dakika dursun, bir daha dökelim. Sağlık durumu iyi gayet. Ama ayakları çok kötü durumda. Dök abi, biraz daha dök. Ne kadarmış batikon?
Şey ya. Verdi öyle. Hayvancağızı şey yapacağız deyince.
Hayvan nasıl kalbi atıyor şu an?
Ama rahatladı.
Tersten de dök abi biraz ayaklara.
Getir şöyle şey.
Dök onun hepsini gitsin.
Evet.
Oo. İyi, yakıcı bir şey değilmiş. Acımadı canı.
Yok ya.
Yok yok.
Sayın Alp Bey.
Bir yakın çekim alalım tekrar. Ayakları bir.
Yapalım abi.
Bakın ayaklar hayvanın ne kadar şiş. Gözüküyor mu? Evet. Şimdi bu hayvanı bırakıyoruz. Doğaya bırakacağız. Gidecek.